Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yaş çocuk atkısı başlayacağız. İkili trabzan olarak ördüm ben. Ee, size örnek olarak böyle göstermek için ördüm, biraz başladım. Ee, ucuna da pompon koydum. Pompon yapımını da size göstereceğim ayrıyetten. O da çok kolay. Şöyle. Bunun için e, dört milim tığım var. Ve orta kalınlıkta, normal kalınlıkta bir ipim var. Bebek yününden örebilirsiniz. Bebek yününden daha iyi olur hatta. Benim elimde olmadığı için bu ipten başlıyorum. Şimdi yirmi sekiz tane zincir çekeceğiz. Şöyle doladım. Bu zinciri saymıyorum. Zincirlerimizi bol çekelim çünkü e, alttan sıkı olur. Hiç hoş olmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz. yirmi sekiz tane zincir çektim şöyle. Başına doladım. bir, iki, üçüncüye batacağım. Şuradaki değil. bir, iki, üçüncü zincire batacağım. Şöyle battım. Aldım. İkili trabzan olarak bir, iki. Tekrar başına doladım. <coughs> Pardon. Ee, tekrar battım sırası gelen zincire. Aldım. Başına doladım. bir, iki. Sırasıyla bütün zincirlere ikili trabzan yapacağız. Böyle başına doluyorum. Sırası gelen boşluğa, zincire batıyorum. Toplam yirmi altı tane olması gerekiyor trabzanlarımızın. Bu yirmi sekiz tane zinciri yedi yaşına kadar olan çocuklar için e, kullanabilirsiniz. Boyutunu çocuklarınızın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle doladım. Yetişkinler için örmek isterseniz otuz iki tane zincir çeke-, çekebilirsiniz.
Şöyle doladım. Sırası gelene batıyorum. Yetişkinler için ayrıyetten boyunu siz kendi boyunuza göre ya da örebilece-, öreceğiniz kişinin boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Doladım. Sırası gelene battım. Sırası gelene batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aralarına zincir çekmiyorum. Sadece başına doluyorum. Ve sırası gelen zincire batıp ikili trabzan oluşturuyorum. Şöyle. Çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız varsa onlar da kolaylıkla yapabilir. Hediyelik de yapabilirsiniz. Bir günde bitiyor. Çok kolay gerçekten. Şöyle başına doladım. Sırası gelene batıyorum. Sonuna kadar yirmi altı trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Şöyle battım. Başına doladım. Tekrar batıyorum. Şöyle. Trabzanlarımız yirmi altı tane. Şöyle göstereyim size. Şimdi iki zincir çekeceğim. Bir üst sıraya çıkacağım. bir, iki. Çevirdim. Başına doladım. Şurada ilk gelen boşluğa, şu boşluğa batıyorum. Bu boşluğu atlamayın lütfen. Çünkü atlarsanız trabzanlarınız azalır. Eksilir daha doğrusu. Ve siz atladıkça trabzanlarınız azalır iyice. Şöyle yine ikili trabzan şeklinde yapıyorum. Arada bir e, trabzanlarınızı sayın lütfen. Çünkü eksili, eksilir ya da artar. Eşit şekilde ilerlemesi için örgünün. Şöyle sırası gelene batıyorum. Sırası gelen boşluğa. Pardon. Şöyle.
Başına doladım. Şu boşluğa, sırası gelen boşluğa batıyorum. Aldım. Tekrar ikili trabzan yaptım. Battım. Şöyle. Evet. Sonuna geldim. Şimdi yine ikili trabzan çekeceğim. İkili zincir çekeceğim, <laughs> pardon. Çevirdim. Başına doladım. Şuradaki ilk gelen yuvaya, şuraya batıyorum. Örgü bitene kadar o yuvaya batacağız ki trabzanlarımız eksilmesin. Aynen bu şekilde yüz yirmi santim olana kadar, bir yaş için söylüyorum, yüz yirmi santim olana kadar öreceğiz. Ee, ben bir de pompon yapımını göstermek istiyorum size. Şimdi elimde <laughs> yine aynı ipten var. Şöyle parmaklarımı yaptım. Şu ipi şurada tutuyorum. Şöyle ipi tuttum ve doluyorum. Şöyle. Pompon ne kadar büyüklük, ne kadar büyüklükte istediğinize bağlı. Ben göz kararı doluyorum. Şöyle. Bu benim için yeterli. Ee, şuradan keseceğim.
Şöyle şu ipi şuraya koydum. Pomponumu elime sardım. İpi. Şu sardığım yerler altta olacak şekilde şöyle tutarak bağlıyorum. Sıkı bağlayın, açılmasın. Püskülleri dökülür sonra. Yani sıkabildiğiniz kadar sıkın derim. Şöyle iyice sıkalım. Şu bağladığımız yeri kesmiyoruz. Şuraya ayrı tutalım. Şuradan kesmeye başlıyoruz. Aynı şekilde diğer yanında. Şöyle. Evet. Şimdi eşit olması için pomponların önce şöyle tutuyoruz düz. Şurayı da kesmemişim, pardon. Şöyle önce bakalım kesilmeyen var mı diye. Şimdi şu büyük gelenleri düzeltmek için makasla uzunları kesiyoruz. Sonra böyle yapalım. Yine uzun gelenler varsa şöyle. Ee, hatırlatmak isterim. Şuradaki bağladığımız ipi kesmiyoruz. Şöyle. Burası hep duruyor. Bunları böyle kesiyorum. Uzun gelirse. Şöyle. Evet. Ee, bu kadar. Çok kolay. Ee, buradan şu ipi şöyle göstereyim. Atkıya bağlarken ben böyle tercih ettim. Tabii siz dikebilirsiniz isterseniz. Şuradan geçireceğim. Önce ikisiyle geçiriyorum bağlamak için. Sonra bir eşini şuradan tekrar geçirdim. Tekrar söylüyorum, siz dikebilirsiniz isterseniz. Ben böyle bağlamayı tercih ettim. Pomponu ipini düz dursun diye şöyle.
Sıkı bağlarsanız daha iyi olur. Diker bağlarsanız. Pardon. Şöyle. Şurada kalan ipi de pomponu dahil edebiliriz. Şöyle. Pardon. Ben şu an devam ettiğim için örgüm böyle gözüküyor. İpi gözüküyor. Şöyle ipi saklayacağım size. Böyle oluyor. Çok güzel duruyor. Ee, bu benim ilk videomdu. Eğer bir hatam olduysa kusura bakmayın. Abone olup beğenirseniz benim için daha iyi olur. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler dilerim.